Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Yine kaldığımız yerden İlmihal dersimize devam ediyoruz. Mukaddesat ve dini değerlerimiz. Mukaddes, mukaddesat, mukaddes kelimesinin çoğuludur. Mukaddes, kutlu, kutsal ve temiz demektir. Dini yönden temiz ve manevi üstünlüğü olan şeylere mukaddesat denir. Dini yönden temiz ve manevi üstünlüğü olan şeylere mukaddesat denir. Evet. Manevi yönden üstünlüğü ve saygınlığı olan şeyler, şeylerle bunlara gösterilecek saygının nasıl olacağı kısaca maddeler halinde gösterilir, göz, gösterilmiştir. Mesela bir Allahu Teala bizim mukaddesatlarımızın başında geliyor değil mi? Allah Celle Celaluhu, Allah lafzı. Bu e, bizi kainatı ve bizi kainatı ve kainatta olan her şeyi yaratan, yaşatan, sayısız nimet ve yeteneklerle donatan yüce varlığın adıdır Allah Teala. Her hayırlı ve yararlı işe başlarken onun adı anılarak başlanmalıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim denmelidir. Allah'ın adı anılarak başlanılmayan herhangi herhangi hayırlı ve önemli bir işten bereketli bir sonuç alınamaz, beklenmez zaten. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi e, önemli bir işe Bismillah ile başlanmazsa o iş sonuçsuz kalır. Ebter olur değil mi? Hadisin ifadesi buyurmuştur. Kur'an okumanın dışında herhangi bir işe başlanırken besmele yeterlidir. Ancak Kur'an-ı Kerim okunurken besmeleden önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim denmelidir. Eti yenen herhangi bir hayvan kesilirken de Allah'ın adı anılarak kesilir. Bismillahirrahmanirrahim denir değil mi? Allah'ın adı anıldığı zaman ululuğuna ululuğunu ifade eden Celle Celaluhu denir ya da Teala aynı anlamda. Bütün bunlar Allah'a has birer saygı ifadesidir. Evet, mukaddesat derken Allah Celle Celaluhu geldi başta. Sonra kitap bizim mukaddes kitaplarımız değil mi? Bizim mukaddesatımız, bizim en çok kıymet ve ululuğa sahip olan kitap Kur'an-ı Kerim değil mi? Hatta biz Kur'an'ı başlar üstünde taşıyoruz. Bilindiği üzere Allah'ı anmak ve ona saygının en büyüğünü göstermek farz olduğu gibi onun peygamberleri aracılığıyla gönderilen gönderdiği kitaplara inanmak ve saygı göstermek de aynı şekilde farzdır. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitapların sonuncusudur.
Kitap hakkında bilgi. Peygamberimize vahyedildiği gibi hiçbir değişikliğe uğramadan elimizdedir. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim için Kur'an'ı biz indirdik, elbette onu biz koruyacağız buyurmuştur. Yani korunmuştur. Kur'an insan sözü değil, Allah sözüdür. Bunun için Kur'an-ı Kerim abdestli olarak tutulur. Abdestli olmayan kimse Kur'an-ı Kerim'i okuyabilse de ona el süremez. Onu okumaya başlamadan önce, onu okumaya başlamadan önce Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim çekilir. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim denir, sonra okunur. Kur'an-ı Kerim temiz yerlerde ve onu dinleyebilecek durum, durumda bulunan kimselerin yanında okunur. Pis yerlerde, edep yerleri açık veya başka bir işle meşgul olan kimselerin yanında açıktan okunması doğru değildir. Çarşıda, pazarda, parkta ve dinlenme yerlerinde bulunan ve dinlenmeye müsait durumda olmayan insan ve dinlemeye müsait olmayan insanların e, işitecekleri şekilde Kur'an-ı Kerim'i sesli okumak uygun değildir. Çünkü dinlemiyorlar. Çünkü bunda Kur'an'ı duyanları manevi sorumluluk altında sokmak vardır. Onları manevi sorumluluk altına sokacağız. Ben okuyacağım, onu dinlemesi farz, dinleyemeyecek. Çalışıyor, dinleniyor, başka bir şeyle meşgulse bu durumda orada yüksek sesle okumamam gerekir. Buna sebebiyet verilmesi ise doğru değildir. Yani o insanı günahkar etmeye gerek yok. Yoktur. Üzerinde Kur'an-ı Kerim bulunduğu halde tuvalete girilme, girilemeyeceği gibi parmağındaki yüzükte veya boynuna takılı kolyede Kur'an'dan yazılı bir ayet varsa bunlarla da tuvalete girilmez, edepsizlik olur değil mi? Okunamayacak hale gelen Kur'an-ı Kerim'i temiz bir beze sararak çiğneyemeyecek, çiğnenmeyecek temiz bir yere gömmek lazımdır. Kur'an-ı Kerim'i öpmek de caizdir. Buna diyanet, diyanet öpmesi denir. Yani Kur'an-ı Kerim'i dinen, diyanetinden dolayı öpmesidir. Evet, demek ki Kur'an-ı Kerim yıpranmışsa ne yaparız? Onu e, çiğnenmeyecek temiz bir yere gömeriz. Temiz bir beze sarıp gömeriz. E, tabi Kur'an'ı daha son e, zaman alimleri e, önce onu yakıp daha sonra küllerinde gömmenin caiz olduğunu söylemişlerdir.
Kur'an'a saygıdan dolayı mukaddesatımız ya. Evet, mukaddesatlarımızdan bir tanesi de peygamberlerdir değil mi? Bilindiği gibi peygamberler Allah'ın en seçkin kullarıdır. Cenab-ı Hak onları, onları emir ve yasaklarını insanlara e, duyurmak üzere görevlendirdiği mübarek zatlardır. Bütün peygamberlere ayrım yapmadan inanmak ve saygı göstermek gerekir. La nuferriku beyne ahadin min rusulih değil mi? Biz hiçbir peygamberin arasına iman konusunda ayrım yapmayız. Hepsine eşit şekilde inanırız. Hepsi Allah'ın peygamberidir. Peygamberlerden birinin adı anıldığında selam ile anılır sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Aleyhisselam gibi. Mesela İbrahim aleyhisselam, İsa aleyhisselam gibi. Peygamberimizin adı anıldığı zaman ona salatu selam getirir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhissalatü vesselam denir. Bu onlara saygı ifadesidir. Peygamberimizden başkası salatu selam ile anılmaz. Yani peygamberimizden başkası, peygamberimizden başkası salatu selam ile anılmaz. Örneğin Ömer aleyhissalatü vesselam veya Ömer aleyhisselam denmez. Ancak peygamberimizle birlikte anıldığı zaman Allah Teala Peygamber Muhammed'e ve onun al ve ashabına salat selam buyursun anlamına gelen sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn denir. Yani onlara ayrıyetten söylenmez ama peygamberle anıldıklarında söylenebilir bu şekilde. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de peygamberimize salatu selam getirmemizi emretmekte ve şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu ya eyyühellezine amenu İnnallâhe, aklıma geldi ayet, ayeti bir an hatırlamadım. İnnallâhe ve melâikete yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslime. Allah ve melekleri peygambere çok salat ederler. Ey iman edenler, ey müminler, siz de ona salat ve tam bir teslimiyetle selam edin buyurmuştur. Ahzab suresi, Ahzab kaç? elli altıncı ayet. Allah'ın salat etmesi, rahmet etmesi demektir. Meleklerin salatı peygamberin şanını yüceltmek ve müminlere e, ve müminlere Allah'tan af dilemektir. Müminlerin salat etmesi ise dua etmeleri demektir. Yani herkesin salatı aynı değildir. Allah'ın salatı rahmettir. Meleklerin salatı şanını yüceltmektir. Müminlerin salatı ise e, nedir? Duadır. Peygamberimize salatü selam getiren kimse Cenab-ı Hak rahmet eder. Salatü selam e, getiren kimseye Yani biz Peygamber Efendimiz'e Allahümme salli ala Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn dediğimizde e, Peygamberimiz e, Cenab-ı Hak rahmet eder. Cenab-ı Hak da o kişiye rahmet eder. E, Peygamberimiz e, buyuruyor, şöyle buyuruyor. Her kim bana salat getirirse Allah Teala ona, e, o kimseye o rahmet eder. Yine Peygamberimiz günlerinizin en faziletlisi Cuma günüdür. O günde bana çokça salat selam getirin. Çünkü sizin salat ve selamınız melekler aracılığıyla bana sunulur buyurur, buyurdu. Ashab, ey Allah'ın Resulü, getirdiğimiz salat selamlar size nasıl arz olunur? Halbuki siz çürü, çürümüş bulunacaksınız dediler. Peygamberimiz Allahu Teala peygamberlerin cesetlerini ne yapmaz? Yeryüzüne haram kılmıştır. Ee, Yani onların cesetleri çürümez buyurdu. Abdurrahman İbni Ebi Leyla şöyle demiştir. Bana bir kere Kâb bin Ucre karşı geldi ve dedi ki: Ey Ebi Leyla, Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem işittim bir salatü selam sana hediye edeyim mi? Ben de evet, onu bana hediye et dedim. Kâb, biz bir kere biz bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah, ehli beytine has olarak sana nasıl salat edelim? Çünkü Allah bize yalnız size nasıl salat edeceğimizi öğretti. Hani az önce okuduğum gibi inna Allaha meleketü yusalluna alen nebiyye eyyühellezine sallu aleyhi ve sellem dedik. Resulullah da bize Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid deyin buyurdu. Ee, Salatü selam Allah'ın rızası için getirilir. Salatü selam Allah rızası için getirilir. Dünya ile ilgili bir çıkar için getirilmez. Bir satıcı malını müşteriye gösterirken e, Subhanallah der veya Peygamberimize salatü selam getirir ve bununla da malını beğendirmek isterse bu mekruh olur. Bu amaç için olamaz. Çünkü bu tesbih ve salatü selam Allah rızası için değil, mala revaç sağlamak için söylenmiş olmaktadır. Böyle olmaz. Peygamberimize salat selam getirmek kıyamet gününde ona yakın olmaya ve şefaatine ermeye vesile olur. Evet, mukaddesatlarımızın dördüncüsü. İlki neydi? Allah lafzıydı. Sonra kitaptı, Kur'an-ı Kerim, sonra peygamberler, peygamberimiz ve peygamberler. Şimdi de e, ashab-ı kiram değil, peygamberlerden sonra bizim en mukaddes değerlerimiz ashab-ı kiram ki onlar bize Kur'an-ı Kerim'i, İslam'ı, dini, dini mubini bize kadar taşıdılar. Allah hepsinden razı olsun. Bizi de onlara, onların şefaatinden mahrum etmesin. Ashab peygamberimizi Ona inanarak görme mutluluğuna eren kimseler kimselere denir. Bunlar ilk Müslümanlardır. Peygamberimizin sohbetiyle şereflenmiş ve doğrudan e, doğruya Peygamberimizden feyiz alma bahtiyarlığına ermiş kimselerdir. Birebir Peygamberimizin dostlarıdır. Peygamberimiz de birlikte İslamiyet'i yayma uğrunda büyük fedakarlıklara katlanmış, mallarıyla, canlarıyla bu uğurda feda, mallarını ve canlarını bu uğurda feda etmiş seçkin kimselerdir. Allah'ım ya Rabbi onlara, onların şefaatine bizi nail eyle. Onların imanını, onların göstermiş olduğu fedakarlığı bize de nasip et ya Rabbi. Müslümanlar nazarında bunların büyük bir saygınlığı vardır. Zaten onlardan sonra gelen hiç kimse bunların Allah katındaki derecesine erişemez. Peygamberimiz ashabı ile ilgili olarak şöyle buyuruyor. Sakın sakın ashabım aleyhinde bulunmayınız. Onları hedef seçmeyiniz. Onları seven bana olan sevgisi sebebiyle sever. Onlara buğz, kin ve nefret eden bana olan kini ve nefreti sebebiyle buğz eder. Onlara eziyet eden bana eziyet etmiş olur. Bana eziyet eden de Allah'a eziyet etmiş sayılır. Allah'a eziyet eden ise çok sürmez. Allah onun cezasını verir. Nerede geçiyor? Buhari'de değil mi? Şey, Tirmizi'de. Evet, diğer hadis Buhari'de. Sakın ashabıma sebbetmeyiniz, kötü söylemeyiniz. Çünkü onların fazileti yüksektir. Sizden biriniz Uhud dağı kadar altın sadaka verdiği zaman verdiği farz edilirse, verse bile yani, bu sadakanın sevabı ashabın birisinin, bakın ashabın birisinin iki avuç sadakasına erişemez. Hatta bunun yarısına da ulaşamaz. Allah'ım bizi ashabın o büyük ecirlerinden mahrum etme, yollarından ayırma, şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ashab-ı kiram anıldığı zaman saygıyla anılır ve Allah onlardan razı olsun anlamında radıyallahu teala anhum, radıyallahu, radıyallahu anh değil, radıyallahu anhum ve radu anh diyor. Ee, anılan kadın olursa radıyallahu anha değil mi? Ya da biz burada anhum dedik ya, çoğul erkeklere anhum denir, çoğul kadınlara ise anhunne denir. Radıyallahu anhunne. Ee, tekse zaten anha denir. Anılan iki kişi olursa radıyallahu anhuma, radıyallahu anhuma. İkiden fazla kişi olursa radıyallahu anhum. Bunlar tabii ki erkekler için bu e, ashaba mahsus bir saygı ifadesidir. Çok kadın anılırsa radıyallahu anhunne diye söyleriz. Ama e, bir erkek de olsa, yirmi kadın olsa o bir erkek için radıyallahu anhum denir.
Evet, alimler. Bizim mukaddesatlarımızdan bir tanesi de alimlerdir. Ee, e, e, bu alimler hakkında söylenecek çok şey vardır. Özellikle şunu söyleyeyim. Alimler e, insanların manevi önderleridir, peygamberlerin varisleridir. E, Osmanlı döneminde, Osmanlı döneminden sonra İslam zayıflayan başladığında maalesef e, insanların gözünde dini, manevi değerleri e, köreltmek, hafife almak, insanların gözünde değersiz göstermek için maalesef en büyük e, taşı alimlere attılar. Ve bu konuda da maalesef e, gerçekten başarılı da oldular. Alimler çok yerler, onlar şöyle kabadırlar, onlar şöyle e, efendime söyleyeyim cahildir, onlar şöyle e, kötüdür. İşte her e, karakterde, özellikle film, dizi karakterlerinde hacılar, hocalar sahtekar gösterildi. Alimler hep yolsuzlukla anıldılar. Dolayısıyla böyle kısmen de başarılı oldular. Alimleri insanların gözünde değersizleştirdiler, itibarsızlaştırdılar ve insanlar dinden uzaklaştıkça uzaklaştılar. Allah muhafaza, alimler bizim gözümüzde peygamberler varisleridir. Ee, onlar bu ümmetin ıslah edicileri, yol göstericileridir. Kur'an'ın yegane muhafızları alimlerdir bugün. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri okudur. Okumak, bilgi sahibi olmak insan için bir üstünlüktür. Çünkü Cenab-ı Hak bilenlerle bilmeyenlerin bir olmadığını bize bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah içinizden iman edenlerle kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltir buyuruyor. Allah'tan kulları içinde ancak bilgi sahibi olanlar korkarlar. İnnemâ yahşallâhu min ibadil el ulema. Allah'tan kulları içinde ancak bilgi sahibi dediği ulema, alimler korkarlar hakkıyla. Peygamberimiz de Allah Teala kimin hayrını dilerse onu dinde alim ve fakih yapar. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu bid-din diyor. Bilgi yolu cennet yoludur. Peygamberimiz bilgi öğrenmek için yola çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Bilgi insan için büyük bir değerdir. Bilgisiz ibadet bile yapılmaz değil mi? Bilgi olmadan ibadet olmaz. Bilgi insanın kafasını ve çevresini aydınlatan bir ışıktır. Bu ışıktan mahrum olan kimsenin doğru yolu bulması zordur, imkansızdır. İlmin ve alimin üstünlüğünü ifade eden şu hadis-i şerifte hadis-i şerife dikkat edilmelidir.
Ebu Darda şöyle diyor, Peygamberimizden şöyle e, buyurduğunu işittim. Her kim bilgi öğrenmek için yola çıkarsa Allahu Teala ona cennet yolunu kolaylaştırır. Şüphesiz melekler de ilim talip, ilme talip olanlara hoşnutluklarından dolayı kanat gererler. Göklerde ve yerde bulunan varlıklar, hatta sudaki balıklara varıncaya kadar hepsi ilim sahipleri için Allah'tan af dilerler. Bir ilim sahibinin bir ibadet eden üzerine, bir ilim sahibinin bir ibadet eden üzerine üstünlüğü ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Hadis-i şerif. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler ne bir altın ne de bir gümüş miras bırak, bırakmamışlardır. Ancak ilmi miras bırakmışlardır. İşte o mirasa konan, yani ilme konan sonsuz bir haz ve nasip almış demektir. Bu sebeple bilgi sahiplerine saygı göstermek İslami terbiyenin e, gereğidir. İslam dünyasında, İslam dünyasında alimler daima saygı görmüşler ve anıldıklarında Allah onlardan Allah onlara rahmet etsin anlamında rahmetullahi teala aleyh, rahmetullah, rahmetullahi teala aleyhi veya rahimehumullah, rahimehumullah demek onlara has bir saygı ifadesi olmuştur. Peygamberimizin bütün arkadaşlarını, din alimlerini hayırla, saygıyla anmak, hepsine karşı sevgi duymak, hiçbiri hakkında kötü söyle, kötü söylememek, saygısızlık yapmamak dinimizin öğrettiği edeptir, terbiyedir. Bunların kendi aralarında meydana gelen çekişme ve tartışmaları ileri sürerek, yani onlar şöyle tartışıyor, şöyle yaparak e, haklarında saygı ve edebe aykırı sözler söylemek doğru değildir. Olgun bir mümine de yakışmaz. Mabetler, camiler. Aslında kısmen mescitleri ve camileri yukarıda anlatmıştık. Burada da çok fazla değinmeyeceğiz. Cami ve mescitler Allah'a ibadet edilen kutsal mekanlardır. Bunların başında Kabe, Kabe'ye çevrilen Mescid-i Haram ile içinde Peygamberimizin kabrinin de bulunduğu Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Nebi ve e, Kudüs'teki Mescid-i Aksa gelir. Az önce yukarıda kısmen bunlara değinmiştik. Cami ve mescitler hürmet edilmesi gereken yerlerdir. Buralara saygıyla girilir. İçlerinde cami adabına yakışmayan davranışlardan sakınılır. Camilerde uyumak, ve yemek mekruhtur. Ayrıca camilerde toplanıp dünya işleriyle ilgili konuşmak da mekruhtur. Çünkü camiler bu iş için yapılmamıştır. Onlarla ibadet edilmek maksadıyla inşa edilmiştir. İbadetin ruhuna uymayan her türlü şey de camide yapılması mekruh addedilmiştir. Evet, böylece elhamdülillah namaz başlığını bitirdik. Ee, yeni bir konuya geldik. Oruç konusuna geldik. Ee, İnşallah bir sonraki dersimizde oruç konusundan devam edeceğiz.